Ay ben çok sıkıldım acaba. Ne yapsak?
Bence Watsons'a gidebiliriz.
Aa evet, ben çantamı hazırladım bile. Hadi gidelim.
Tamam.
beş dakika sonra. Ay evet, ben çantamı da topladım. <gasps> Watsons'a hoş geldiniz yazıyor. Ah bak bak. Burada neler var? Bak, bakım ve oyuncak.
Oyuncak.
<gasps> Şu bakım şeylerini, her şeyi almak istiyorum ama her şeyi alırsam çok pahalı olacak.
Oyuncakları almayalım bence. Sadece onu alalım.
Bunu almalıyız. Bu çok şeker. Ve tabii ojeler.
Ojeler. Onu al. Öndeki sarıyı al bence.
Tamam. Şunları da almalıyız.
Uy, en yeni Watsons'ta en yenileri alalım.
Evet.
Başka nereye alabiliriz bence? Bu kadar güzel. Aa, tırnak şekillendirici.
Evet.
Bir, orada.
Nerede? Bu mu?
Evet.
Hemen almalıyız. O zaman parasını ödeyelim, gel. beş dakika sonra. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi bu şey çok e, güzel.
Güzel bir çanta.
Evet. Şimdi bu çantayı açıp içinden biraz oje sürelim. Ben tabii ki karışık oje sürmeyi sevdiğim için karışık süreceğim. İlk şunlardan başlamak istiyorum ben.
Ben de bir elimi yaz, bir elimi de sim yapacağım.
Ama ilk önce bunu açmalıyız. Hemen ben şuradan makası getireyim. Evet, getirdim. Şimdi bir saniye Zeynepçiğim. Evet. Açılmıyor bu. Evet, kestik. İçinden kesinlikle bir ayak maskesi çıktı. Ayak maskesini sonra kullanacağız.
O zaman onu kenara ayıralım. Şimdi sıra ojelerde.
Bir saniye. Ay pardon. Bunları ayırmamız gerekiyor. Bunlar ayak şeyleri.
Şimdi ojelere geçiyoruz.
Bunu kaldıralım. Ojelere geçiyorum. Ben ilk baş parmağımı bundan başlayacağım. O zaman biz oje sürünce size gelir. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Arkadaşlar işte, ay bir saniye gösteremiyorum. İşte böyle. Nasıl olmuş? Bu arada arkadaşım eve gitmek zorunda kaldı. Onun piyano dersi var da o yüzden ben devam ettiriyorum. O zaman görüşürüz.